Let's go. Hey, hey, you're one in a million. In my heart, feeling love, you're so brilliant. Girl, I've
Merhaba arkadaşlar, TheGamersFA'nin başka bölümüne hoş geldiniz. Ben Evaç. Bugün sizlere çok sorulan nasıl bir sistemim ne sorusunu cevaplayacağım. Öncelikle sistemin kurulu olduğu kasaya geçecek olursak kasam Asus Vento A8'in kasası. İşte ona falan kurulu. Anakart olarak içinde Asus P5Q3 Deluxe var. Normal bir anakart işte. İşlemci olarak Intel Core 2 Duo Q6600'dü herhalde. Onun gibi işte 4 çekirdekli bir işlemci. Ekran kartı Zotac Nvidia GeForce 9500 GT ya da Zotac GeForce 9500 GT. RAM olarak 4 GB RAM var bilgisayarımda. 2 tane işte dual channel'da takılmış. Hightech'in HLVPC 10600 2 GB'lık 1330 MHz'de çalışan DDR3 RAM'leri var. DDR3 RAM'leri var. Sonra işte içinde hard disk olarak Seagate Barracuda 1 TB var. Başka bir şey kaldı mı? Kasayı dedik, işlemciyi dedik, anakartı dedik, ekran kartını dedik. Bu kadar. Herhalde bu kadar. Yani sonra kullandığım diğer ekipmanlar klavye, Microsoft Curve Keyboard, Microsoft Comfort Curve Keyboard 2000 V1.0. Çok garip. Mouse Everest SM800 optical mouse. Kulaklık Logitech H150 Coconut. Bu kadar arkadaşlar. Bana sordunuz. İşlemci soğutucu stok fan. Başka aklıma ne geliyor? Başka aklıma bir şey gelmiyor. Herhalde başka da bir şey yoktu bilgisayarda. <laughs> RAM'leri dedik. Ekran kartını dedik. Anakart dedik. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.